Boşuna zorlama kendini be can, zorlama. Bırak olmayanı olmadığı için utansın. Dünya alem senin deseler ne ki, ölüm var. Ümitsiz olma, kendini de düşmez sanma. Gözüne ufacık gelen şeyler gün gelir, dağlar kadar dert olur, aşamazsın. Unutma ki başına her gelende bir imtihan var. Hanlar, hamamlar, saraylar kurulsa etrafına, sanma ki kalıcı. Unutma ki yıkım var. Aldanma yüz göz güzelliğine, serme hayatını bir faninin ayaklarına. Unutma ki insanların mayasında bozukluk da var. Güzel günler, şanlı sofralara da kanma. Unutma ki doyuracağın sadece el kadar miden var. Gururlanıp mağrurlanma sakın durumunu iyi diye. Unutma ki hakkın olan bir tek ak kefen var. Kendini dağlar kadar yüksek ve yıkılmaz sanma sakın. Bağlar, bahçeler, en süslü çeşmeler senin olsa ne ki? Toprak altında bir avuç yerin var. Yakma canını, cananı. Kendinden emin olma, bürünme zalimlerin postuna. Unutma ki senin de vereceğin bir hesap var. İstediğin kadar üstünlük tasla, bilgelik yap.
Unutma ki senin de muhtaç olduğun bir nefes var. Ey kul, ecel var, ölüm var. Hak var, hesap var. Pişmanlık var ama geri dönüş yok. Çünkü ileride seni bekleyen ölüm var, ölüm. Hak var, hukuk var. Ama her şeyden önce tuzakların üstünde tuzak var. Hesapların üstünde hesaplar var. Ölüm var, ölüm, ölüm var.